Ben sıradan bir insan gibi yaşıyorum yani.
Evet, halk sanatçısı dedikleri.
Tabii canım. Çünkü ben sanatçıyım ama sanatçılığın üzerinde ben toplumun melodik sesiyim. Sanatı toplum için yapan, yaşadığım toplumdaki kişilerin sorunlarını, çünkü sanat odur. Dünyanın en iyi şarkıcısı olun, bir odanın içerisinde şarkı söylediğiniz zaman bu bir yere gitmiyorsa bunun adına sanat diyemezsiniz. Sanat paylaşmaktır. Sanat doğruluktur. Sanat güzelliktir. Sanat umuttur. Bunlar çok önemlidir. Ben yıllardır bunu yapmaya çalışıyorum. Bütün şarkılarımda ezilen insanların yanında oldum.
Ya hayatı.
Şarkılarımı onlara söyledim. Emek en yüce değerdir. Emekçi eli öpülesi insandır. Bir de sanatçı tabii şeydir. Günlük hayattan beslenen insandır. Bazen bir sevgiyi paylaşırsınız, bazen bir öfkeyi dile getirirsiniz, bazen bir nefreti şarkılarınızda sunarsınız. Bunlar yaşadığınız toplumdaki nüvelerdir. Biz yaşadığımız toplumla yaşıyoruz. Yıllardır yaşadığım toplumda okuduğum şarkılar işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, fabrika işçilerinin, üniversite öğrencilerinin, atanamayan öğretmenlerin sesi olmaya gayret ettim. Etmeye de devam ediyorum ve edeceğim. Geçen sene Avrupa'nın 8 ülkesinde konser verdim. Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa, Almanya'da Berlin, Köln, Frankfurt, Düsseldorf, İngiltere'de Londra. Burada konserler verdim. Ve konserde izlediğim, gittiğim kentlerde izlediğim panorama şuydu. Dünya kirleniyor. Her yerde kirleniyor. Dolayısıyla tabii bu kirlilikten benim güzel ülkem de nasibini alıyor. Şimdi biz öyle bir toplumduk ki biz düşene elimizi uzatıp kaldıran bir toplumduk. Şimdi düşene tekme vuran bir toplum haline geldik. Bu yalnızca kendi ülkem için de değil. Dünyadaki gelişen o kirlenmenin örneğidir. Doğa önemli insanın ruhsal durumuna. Şimdi ben Paris'e gidiyorum. Otelde camı açıyorum. Dışarıda gri bir hava, puslu bir hava. O camdan bakıyorum böyle metronun önünde insanlar işte metroyu bekliyorlar. Yüzlerindeki ifadeye bakıyorum. Bezginlik, ofaman gibi şeyler, görüntüler görüyorum. Londra'ya geliyorum. Londra'da aynı hava. Ben Londra'da daha güneşli havada görmedim yani bu kadar konserlere gittim. Belçika öyle, Hollanda öyle. En sonunda kendi kendime şunu söyledim. Ya benim ülkemin güneşine kurban olun dedim.
Bunu söyletti bana o duygular. Benim ülkemin güneşine kurban olun. Çünkü cennet gibi bir ülkede yaşıyoruz. Ama bu ülkeye ihanet ediyoruz. Bugün 12.500 lira alan bir emekli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının ruhsal durumunu düşünebilir misiniz? 12.500 lira alan, hele hele üstüne bir de ev kirası veren bir insanın ruhsal durumunu düşünebiliyor musunuz? Yaşayan ölüdür o. Sabahleyin kahvaltıda zeytini göremez, peyniri göremez, kaymağı balı göremez. Ben ondan dolayı mutsuzum. Bireysel mutluluk bir şey getirmiyor. Toplumsal mutluluk önemlidir. Ben 1 kilo kıyma yiyorsam komşum da en azından 250 gram yesin ve bana imrenmesin. Biz hayatımız boyunca hep bunların mücadelesini verdik. Ama bu cennet vatanı bakın ne hale getirdiler.
Abi düzelteceğiz.
Tabii ki umutsuz değiliz. Umutsuz değiliz.